Kunduzların tüm bu dev barajı inşa etmekteki amaçları, içine yuvalarını yapabilecekleri durgun bir göle sahip olmaktır. Barajı inşa ederken bir yandan da kendi yuvalarını yaparlar. Yuva, göletin kenarında toprağa yakın bir yerdedir. Üstten bakıldığında bir tahta yığını gibi duran yuva aslında çok iyi tasarlanmıştır. Yuvaya giriş sadece su altındandır. İçeri girebilmek için gizli bir tünelden geçmek gerekir. Tünel aşıldığında ise su seviyesinin üstünde kalan saklı bir oda ortaya çıkar. Kunduz ailesi bu kuru ve güvenli odada yaşamaktadır. Bazen kunduzlar yuvalarını iki katlı yapar. Birinci kat giriş ve salon odası, ikinci katsa yemek ve yatak odasıdır. Bir kunduz yuvasının iki ayrı su altı girişi ve bir de üst tarafta yer alan havalandırma kanalı vardır. Bu harika yuvanın içinde kunduzlar hem dış tehlikelerden korunmuş hem de konforlu bir barınak elde etmiş olurlar. Yavrular dünyaya gözlerini yuvanın içinde açar. Biraz daha büyüdüklerinde ise anne ve babalarıyla birlikte dışarı adım atmaya ve dünyayı tanımaya başlarlar. Yüzmekten yorulduklarında annelerinin sırtına binmek en sevdikleri şeydir. Kunduzların oluşturduğu göletin yüksekliği kimi zaman 3-4 metreyi bulur. Aslında yuvalarını kurmak için bu kadar da derin bir suya ihtiyaçları yoktur. Peki o zaman neden bu kadar yüksek bir gölet oluşturmaktadırlar?
Bu sorunun cevabı kış mevsiminde ortaya çıkar. Kışın göletin yüzeyindeki su donar ve oldukça kalın bir buz tabakası oluşur. Eğer gölet yeterince derin olmasa donma en derine kadar ilerleyecek ve tüm gölet bir buz kalıbına dönecektir. Buysa kunduzların hareket yeteneğini yok edecektir. Kunduzlar sanki bunu bilirmişçesine göleti alabildiğince derinleştirirler. Bu sayede kışın buzun altında kalın bir su tabakası kalır. Bu kunduzların hareket ve beslenmesi için yeterlidir. Düşünüldüğünde kunduzların gerçekten de olağanüstü bir iş yaptıkları anlaşılmaktadır. Bu küçük canlılar pek çok insanın iyi bir mühendislik eğitimi görmeden başaramayacağı bir işi başarmaktadır. Peki onlara bunu yaptıran kimdir? Kunduzların çok da zeki varlıklar oldukları söylenemez. Peki bu küçük canlılar özel su girişlerine, havalandırma kanallarına sahip yuvalarını nasıl tasarlamaktadır? Dünyanın en modern hidroelektrik santralleriyle aynı dizayna sahip barajlar yapmayı nereden bilmektedirler? Bunlar bu küçük sevimli canlıların akıl ve bilgisini çok çok aşan işlerdir. Açıktır ki yaptıkları işlere onları yaptıran büyük bir kudret vardır. Tüm canlıları yaratan ve onlara davranışlarını ilham eden Yüce Allah, kunduzlara da mükemmel barajlar ve yuvalar yapmayı ilham etmektedir. Bir Kur'an ayetinde Allah'ın canlılar üzerindeki hakimiyeti şöyle açıklanır. Göklerde ve yerde bulunanlar O'nundur. Hepsi O'na gönülden boyun eğmiş bulunuyorlar.